Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün on üç Kasım iki bin yirmi bir günlerden cumartesi. Hepinize iyi tatiller dilerim öncelikle sevgili yarışseverler ve bütün arkadaşlarıma sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Sevgili yarışseverler, bugün gündüz programı Ankara yetmiş beşinci yıl Hipodromu'nda koşulacak dokuz koşuluk programla start almıştı. Yine akşam yarışları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak on koşuluk programla tamamlanacak. Ben İzmir ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan ricam izlemekte olduğunuz bu kanala, yani YouTube kanalımıza abone olmanızı, kanalımızın büyümesinde katkı sahibi, pay sahibi olmanızı rica ediyorum diyerek İzmir ikinci altılı ganyan analizime geçiyorum. İzmir'de on koşuluk bir program mevcut. İkinci altılı ganyan programın beşinci koşusuyla dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dokuz yüz mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus handikap on beş yarışla start alacak. Arkadaşlar bugün bu program sürprize müsait bir program. O yüzden temkinli olalım, fazla hırs yapmayalım. Gerçekten bana göre zor bir program. Bakacağız akşam ne verecek bu program ama birbirine eşit safkanların bazı ayaklarda özellikle mücadelesi olacağını görüyorum. Tabii ki belli olmaz. Çok büyük iddiam da yok. Benim görüşüm bu sevgili yarışseverler. O yüzden bugün temkinli olalım. Zor bir programla karşı karşıyayız. Altılı ilk ayağında ben altı numaralı Hayat isimli safkanın bu mesafede bugün bitireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Muhammed Mir Bilgin idaresinde elli iki buçuk kilo sikletini avantaja çevirecektir diye düşünüyorum. Bugün öncelikli şansı altı numaralı Hayat isimli safkana veriyorum. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim bir numaralı Öz Doğa. Esasen bana göre çok çok kaliteli bir isim ama bir türlü istediği yerlere gelemedi. Son yarışında son Cemal Paso idaresinde çıktığı yarışta onuncu geldiği yarışta yol bulamadı. Oradan girdi olmadı, buradan girdi olmadı ama sonlarda yine bastırıyordu arkadaşlar. Mesafe bin dört yüzdü. Bugün mesafe bin dokuz yüz. Bu safkana dikkat diyerek ikinci şansı veriyorum. Yine dokuz numaralı Uzuncuk Çiçeği bu mesafelerde dikkat edilmesi gereken bir isim. Bugün e, evet Hüseyin Şimşek idaresinde benim üçüncü şans vereceğim isim olacak. Yine iki numaralı Polatlı Gülü on bir numaralı Gözyaşı Otu ve on numaralı Landing isimli safkanlar bu grupta göze e, batan, göze giren isimler arkadaşlar. Yani altı, bir, dokuz, iki, on bir ve on şeklinde değerlendiriyorum altılı ganyanın ilk ayağını. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı beş yarışla devam edecek. Burada da beş numaralı Gül Ağa bana göre rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Kırkısrak çok hoşuma gitti. Özellikle Joker temsilcisi olması e, bu safkana benim ilgimi arttırdı. Son yarışını da izledim. Bugün Gökhan Gökçe idaresinde dikkat edilmesi gereken safkandır. Yine dört numaralı Bubo gerek galoplarında gerek son yarışlarında çok beğenimi kazandı. Bu safkanda bir Devirhan torunu, dolayısıyla Volga ikiye dayanan bir kanattı var. dört numaralı Bubo'nun. Bakalım bugün Mustafa Çiçek idaresinde nasıl bir sonuç alacak. Yine üç numaralı Serkan'ın oğlu bir önceki yarışı çimde çok etkili koşmuştu. Güzel bir birincilik elde etmişti. Bugün Halil Kaplan idaresinde benim üçüncü şans vereceğim isim olacak. Yine bir numaralı Sökmez Han ve on numaralı Dehme isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla kuponlara yazılmalıdır ve altılı ganyanın üçüncü ayağı. üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade sekiz yarışı. Esasında arkadaşlar bir bankom var. Bundan sonraki ayaklarda dediğim gibi program zor bir program. Özellikle bankoyu seçmekte çok zorlandım. Ama özellikle burada dört numaralı Best Friend'i tek yazayım mı yazmayayım mı, gittim geldim gittim geldim. Son yarışı biraz daha uzun mesafeydi bu yarışa göre ama uzun olmasına rağmen yani rakipleri de sertti. Ona rağmen sonlarda saldırıyordu arkadaşlar. Güçlü geliyordu. Güçlü bir karakteri var. Bugün Mustafa Çiçek idaresinde ben dört numaralı Best Friend'in bu mesafede bu rakiplerini avlayabileceğini, geçebileceğini düşünüyorum. Tercihen banko olarak da yazılabilir diye düşünüyorum dört numaralı Best Friend'i. Bugün koşma avantajı da var bu safkanın. Bugün ilk şansı veriyorum. Yine beş numaralı Deliver. Özellikle mesafenin kısa olmasıyla büyük avantaj sağlayacaktır bugün. Ve bir numaralı Like the Stars. Bir numaralı Like the Stars da gerçekten kaliteli gruplarda, özellikle son yarışı Grup bir Ankara Kalesi koşusunda yakın ara bitirdi. Grubun dibinde beşinci oldu ve sonlara kadar çok diriydi. Bugün tek dezavantajı kilosu olmasına rağmen kalitesiyle bu rakiplerini geçebilir. Dikkat diyorum bu safkan içinde.
Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı iki yaşlı İngiliz safkanlarının bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı beş yarışı. Startta kalmayacağını bilsem ki ilk yarışında startta kaldı, tereddüt etti arkadaşlar. üç boy kadar sekiz numaralı Hırçın Dostum gerçekten çok güzel geldi. Pistin de kuru olmasıyla böyle zıplaya zıplaya koşma karakteri var. Ee, yani yerden destek olarak zıplayarak koşuyor arkadaşlar. Bir yumuşak pistte bunu biraz zor yapar diye düşünüyorum. O yüzden pistin kuru olmasıyla dedim sekiz numaralı Hırçın Dostum. Son yarışı üç boy kadar startta kalmasına rağmen bin üç yüzü bir on dokuz on üç gibi bir dereceyle bitirdi. Bugün Gökhan Gökçe arkadaşımız biniyor. Ben dokuz numaralı Hırçın Dostum, sekiz numaralı arkadaşlar, özür dilerim. Burada sekiz at koşuyor. sekiz numaralı Hırçın Dostum isimli safkanı ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine üç numaralı Magic Fire grubun kaliteli safkanı ardı ardına iki güzel yarış kazandı. Bugün bu safkanda ikinci şanslı safkanım olacak. Yine dört numaralı Turam Han, altı numaralı Mood Indigo ve bir numaralı Oğlum Utkun isimli safkanları sırasıyla öneriyorum. Özellikle altı numaralı Mood Indigo hakkında bir şey söyleyeceğim. Atman Harası'na ait bir safkan. Özellikle son yarışı kısa koştu. Bu safkanı özellikle uzun mesafelerde kollayın arkadaşlar. Gerçekten gerek eşkali gerek yapısı çok kaliteli safkan izlenimi veriyor. Bedenine, bedeninin, eşkalinin ve koşu stilinin çok farklı ve güzel olduğunu gördüm. Altı numaralı Mood Indigo'yu da bir yere not alın sevgili yarışseverler diyerek Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç yaşlı Arapların bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışına geçiyorum. Burada da öncelikli ismi ilk defa koşacak olmasına rağmen orijininin özellikle çime daha yatkın olduğunu düşündüğüm anne tarafından Caş'ın torunu, babadan Turbo temsilcisi yedi numaralı Koca Dağ. Bugün ilk defa koşacak olmasına rağmen yeterli hazırlıklar içerisinde gördüğüm yedi numaralı Koca Dağ isimli safkanı birinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine on numaralı Tek Ford'un Gülü. Özellikle son yarışın tekrar etmesi durumunda bu grupta iddialı olmasını beklediğim bir isim. Bugün ikinci şans vereceğim. Safkan olacak. Son iki isim vereceğim ve son ayağa banko bir isme yer vereceğim. iki numaralı Aslan Kızı Ve son isim olarak da altı numaralı Jiyan Hatun isimli safkanlar benim bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Ve altılı ganyanın son ayağını geçiyorum. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz liradır. Yine deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel on beş günlük deneme katılımımız var. on beş günlük deneme katılımımızda elli liradır sevgili yarışseverler. Grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım, sahadan aldığım haberleri verdiğim, sahadan duyduklarımız köşemiz var. Özellikle geçen ay sahadan duyduklarımız köşemiz çok başarılıydı. on dört bin sekiz yüz lira gibi bir ikramiye sadece sahadan duyduklarımız köşemizde kazandırdık. Yine bu ay dört bin ve bin sekiz yüz elli iki lirayla yine sahadan duyduklarımız köşemizde bir giriş yaptık bu aya. Eğer grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Bırakacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazın sevgili yarışseverler. Rakamsal olarak bırakılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor ve anında siliyor. O yüzden bana da ulaşmıyor ama Gmail adresimizi kullanarak yine rakamsal olarak da telefon numarası bilgilerini bana ulaştırabilirsiniz. Gmail adresimiz de küçük harflerle okan güner T V at gmail nokta com arkadaşlar. Sevgili yarışseverler, ben banko tercihimi altılı ganyanın son ayağında üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı on dokuz yarışında e, zor bir koşuda, en kalabalık koşuda yapma gereksinimi duydum. E, çünkü zor koşuda e, verilen banko, zor koşuda bulduğumuz banko altılıyı bize bir adım daha yaklaştırır diye düşünüyorum. Özellikle e, bir Invisible son yavrusu, koşu stiline baktım, koşu karakterine baktım. Son yarışlarda yükseliş içerisine girdi. Ayaklarını kırarak, kumu çekerek koşacağını düşünüyorum. Bugün çünkü ilk defa kum piste çıkacak. Son yarışını çok dikkatli bir şekilde izledim. E, karakter olarak Invisible son karakterine benziyordu. Ben bugün işlerini de çok beğendiğim Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak on yedi numaralı Fleur isimli safkanı yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. E, sevgili yarışseverler, yine arkadaşlarımız eğer bu altılıyı nasıl ufaltırız diye sorarlarsa Ben altılı ganyanın üçüncü ayağında dört numaralı Best Friend isimli safkanı da ikinci banko olarak tercihleyebilirsiniz. Zor bir program söyledim arkadaşlar. Bence program para verecektir. Yarın bana istiyorsanız yazabilirsiniz para verdi veya vermedi diye. Bu benim görüşüm arkadaşlar. Çok büyük iddiam da olamaz at yarışı konusu hakkında, özellikle ne vereceğini önceden e, bu handikap ve şartlı yarışların, maiden yarışların bir arada olduğu programda kestirmek gerçekten zor. Grup yarışlar olur. İşte kısa vade sekiz yarışların çok olduğu bir gün olur. O zaman kestirirsiniz ama bana göre zor bir program sevgili yarışseverler. Herkesin zorlandığı bir program vardır. Ben bugün zorlandım. Bunu da dürüstçe sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize bol şanslar dilerim. Hepinize çok güzel bir hafta sonu temenni ederim. Şimdiden bütün arkadaşlarıma iyi pazarlar dilerim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.